Videosu
Günaydın. Herkese günaydın. Ne haber Atlasko? Ayzoşko ne haber? Hazır mısın? Yola çıkalım mı?
Acıktın mı sen?
Acıktı bizim adam. Çok aç, çok aç annesi. Yemek yap buna. Ay, buradayız.
Bak.
Akşam arabamızı çevirdik. Yola hazırladık.
Tamam, mama yapıyorum bak şimdi bak.
Zaten çok fazla kişi kalmamış. Burası tıklım tıklımdı gece gene. Birazdan Atlasko yemeğini yedikten sonra cicilerimizi giyeceğiz. Bayramlaşacağız. Daha sonra da Ayzen uyanamadın mı? Yola çıkacağız. Yeni bir güzel yere gideceğiz. Tamam mı Ayzoş? Anlaştık mı? Şu perdeyi aç, bir de oradan manzaramızı görelim. Aç bakalım.
Annem yapıyorum bak. Mamaları ısıtıyorum sana.
Aç bakalım, aç bakalım.
Aa.
Kaldır yukarıya. Evet. Evet, çok güzel. Teşekkür ederim. Mem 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 mem. Aa, acıktın mı sen adam? Hı, çok acıktı bizim adam.
Nerede bak bisküvileri burada.
Hadi bakalım. Hani bakayım bisküvilere.
Burada bin dokuz.
Bisküvileri.
Oo, oo.
Burada bin dokuz.
<laughs> İyi, hadi bakalım. Kahvaltıda görüşürüz. Atlasko kahvaltıyı yaptı.
Ayzen demek istedim.
Karnı doyunca aklı başına geldi.
Ayzişko demek istedim.
Ayzişko, sen şimdi bir anlat bakayım. Neye sevindin sen, bir daha söyle. Hayır, demin diyordun ya videoların silinmesine.
Videoların silinmesine sevindim ama e, video e, ama kumru videosunun silinmesine sevindim çünkü bir daha kumru.
Vay cadı vay. Neden sevindin peki, onu söyle. Neden sevindin? Ee, vay yaramaz vay. Biz kumru videosu çekmiştik. Tabii bizim videolarımızın hepsi silinince bir daha kumru yemeye <laughs> karar verdik.
O da gitti.
Sırf o videoyu çekmek için. Değil mi?
Sırf video çekmek için değil canım. Çeşmenin kumrusu meşhur. Zaten ben zaten yiyecek.
Tabii tabii. <laughs> Ama güzeldi bayağı. Bayağı iyiydi.
Ama bana böyle mesela böyle bir tırnak düzleştirici asla alsınız. Zaten benim tırnaklarım uzadı yani uzun, uzun tırnaklı olacağım.
Atlas karnı doyunca nasıl bak sessizleşti, gördün mü? Evet, şimdi güzelce hazırlanalım, bayramlaşalım ve yola çıkalım.
Bakın bakın ben ne
Bu videoyu burada bitirelim.
bakın ben ben ne sürdüm.
Didim'de tekrar görüşürüz değil mi kızlar?
Ben ne sürdüm bakalım.
Hadi bakalım. Evet, burası saat on bir ile dört arasında taşıt trafiğine kapalı. Çok güzel bir sokak. Mutlaka Alaçatı'ya gelirseniz buraya uğrayın.
Turşucular var, mısırcılar var.
Turşucular var, kumrucular var, her şey var. Mısırcılar var.
Hediyelik eşyası var.
Ama akşam daha güzel olur bence burası.
Biz akşamını göremeyeceğiz diye.
Kesinlikle. Akşam daha güzel olur.
Şimdi şuraya bir bakabilir miyim?
Neye kızım?
Şuraya.
İnceleyelim mi baba Taylan?
İncele bakalım.
Bak ben şunları gerçekten
Tamam, incele. Şu çok güzelmiş, baksana. Çok güzel olmuş.
Şu çok güzel olmuş, gördün mü?
Hmm.
Şu ağaç, ahşap gibi olan.
Gerçekten güzel. Şu nazar boncukları.
Ben size dün kabuk buldum oradan, çok güzel.
Ya.
Hı hı.
Aa.
Her yerden topluyordum, ben buldum.
Pırlanta plajından kum alacaktık.
Kum alacaktınız, unuttunuz ama ben oradan kabuk buldum.
Unuttum.
Hem de çok güzel bir kabuk. Evet, çaylar geldi. Kumruları bekliyoruz. Ümran Hanım.
Evet, çok acıktık.
<laughs>
İnşallah gelecek. <laughs>
Çok acıktık. Çaylar önce geldi. Soğuyacak şimdi, bir işe yaramayacak ha.
Zaten çoğunuz benim turşu sevdiğimi biliyor.
Evet.
Evet, çoğumuz senin turşu sevdiğini biliyoruz. Turşular da geldi.
Sabah sabah aç karnına turşu yemeyen de
Afiyet olsun kuzu.
Ne yapabilirim yani?
Afiyet olsun kuzucuk.
Yiyor.
Kumrular geldi. Çok güzel.
güzel görünüyor. Çok da sıcak.
Güzel görünüyor değil mi?
Hı hı.
Ayzoş güzel görünüyor mu?
Ayran arasına turşu koymuş.
Koyma, turşu koymayı unutmuşlar.
Ayzen.
Ben de turşu koydum.
<laughs> Arasına turşu koymayı unutmuşlar mı?
Unutmuşlar.
Afiyet olsun.
Önce bu tostu. Sen turşu yiyorsun ya.
Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi?
Sen niye turşu yemiyorsun anne?
Yer kızım.
Yerim anneciğim.
Evet.
Tatsın Ayzancığım.
Hadi ısır bakayım, sen de bir tadına bak artık. Ama açtın şimdi sen onu, nasıl bağlayacaksın?
Bir yırtmış kapı.
Ben hallederim.
Hadi bakalım.
Ortasına koyalım.
Aa, ama bunun içinde şey de varmış ya. Neydi onun ismi?
Kaşar peyniri.
Yok, şekerden sıkıntı olmaz da.
Sayas değil o, kaşar peyniri. Al.
Şey, hmm, şey sevdiğim şey vardı.
Al.
Hayır tatlım, o değil.
Al. Atlasko.
Düşürme yalnız. İçi dökülür her yer.
Evet. Haydi bakalım, ver. <laughs> Beğendin mi? Küçük adam.
Güzel mi?
Isır bakalım. Oo.
Küçük adam kocaman kumruyu yiyor.
Bunun içinde kesin yok.
Afiyet olsun.
Çok ayrı olmuş.
Isır bakalım. Çok ayrık, evet.
Benim küçük ağzım buna yetmez bak.
Hadi bir ısır bakalım.
Şu ağzını şöyle birleştir.
Güzel mi? He? Beğendin mi? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Beğendin mi? Tatlım. Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Nasıldı?
Çok güzeldi bence.
Güzel değil mi?
Evet.
Atlasko'da yediğine göre bayağı güzelmiş.
Evet, Atlas Mert de çok beğendi. Yediği ilk, ilk kumru.
<laughs> Yedi ilk kumru.
<laughs>
Evet, lezzet.
İlk kumrusunu Alaçatı'da yedi.
Lezzet o zaman beş yıldız.
Lezzet güzel. beş, beş yıldız.
Tamam. Hizmet
Üç buçuktan dört.
dört. <laughs> Çaylar önce geldi.
Ben de, ben dört veriyorum çünkü ben dört veriyorum çünkü e,
Teşekkür ederim. Temizlik.
Dört.
Çünkü masada şey yoktu değil mi? El dezenfektanı yok.
Dezenfektan.
bir şey diyeceğim.
Neyse güzel ama tadı güzel. Fiyat?
Fiyat.
O da dört.
Fiyat da dört. <laughs> Yani.
Bir şey diyeceğim.
Ya aslında şey ortalamanın bir tık üstü diyelim.
Ben ben ben
Öyle çok pahalı değil.
İşte dört ya. dört.
ben dört veriyorum çünkü benim kolumun içinde ketçap mayonez yok.
<laughs> Ayza sadece ketçap mayoneze göre puan veriyor.
Şimdi şuralara çıkıyoruz. Şurada yel değirmenleri varmış.
Aa, gölge de geldi, ne güzel oldu.
Oraya gidelim. Şuradan destekle sen de. Evet.
Nereye gidiyoruz?
Yukarıya.
<laughs> Gerçekten mi? Yapma. Aa, burası çok güzel. Dur şöyle bir resim çekeyim. Okay. Babana ver de bunu. Lütfen çek. Ayzancığım gel şunları inceleyelim beraber. Gel. Ya olabilir. Gel şunlara bir bakalım. Bakın şu rengi çok güzel değil mi?
Güzelmiş.
Hem hatıra kalır. Değil mi?
Ya ben de bunu çok beğendim.
Karavanımızı da asabiliriz. Aksesuar. Güzel olmaz mı?
Güzel. Sor bakalım fiyatını.
Nereden soruyoruz?
Ne burası?
İmren Hanım.
İmren Alaçatı.
Evet.
Akşam tabii daha güzel olur burası ama bizim akşama vaktimiz yok. Didim'e yetişmemiz lazım.
Burası çok tavsiye ediliyor yani. Çok güzel yorum ve puan almış. Tercih edilebilir.
Kumrucu Şevki burasıymış. Baksana internette vardı ya.
Hı,
Hı hı. Çok acıkmıştık ama ya. Veli Usta dondurma. Dondurması da meşhur değil mi buranın?
Ben şimdi
Bakabilirsin, inceleyebilirsin anneciğim.
Taç var mı ki ya? Buradan bir taç alsak.
Bak buranın sakızlı dondurması meşhur.
Hmm. Çeşme sakızı dondurma.
Her yerde de dondurmacı var.
Ama biz yiyemiyoruz.
<laughs> Neden?
Neden acaba Ayzen? Neyse aramızda bu. Sır kalsın. Burası da güzelmiş baksana.
Evet, çok güzel.
Sokaklar çok güzelmiş.
Bak anneciğim.
Beğendin ama çok pahalı. otuz beş lira alamam. on lira. Ha.
Yani.
bir şey diyeceğim. Size ben de sanki baba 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 bir şey diyeceğim. Ben şunlara bakmak istiyorum. Ben şunlara bak.
Bak gel, bak gel. Oo, burası çok güzelmiş ya. Çiçeklere baksana, çok hoşmuş.
Burada da kahvaltı yapılabilir.
Hmm. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Koronayı saldı. Kaç.
Önüne bak kızım.
Bir yere düş. Dur ya baba, şimdi şuraya bakabilir miyim?
Çatladı kapı. Girelim bakalım. Burası bayağı büyükmüş ya. Arka tarafa doğru da gidiyor.
Hmm, çok güzel çarşı. Keşke akşam da gezebilsek.
Akşam daha güzel olur. Serinlikte bir de insanlar dolar. Çok çok daha güzel.
Efendim.
Söyle Ayzen'cim.
Kumrular, kum yediğimiz yerde çok güzel dondurmalar var.
Evet, buranın dondurması meşhur annem işte zaten.
Oraya gidelim.
Hadi yiyeceğiz birazdan, bir anlaşma yaptık. Ay şu minnoş ne kadar güzel bir sandalye. Ayzen otur istersen, çekeyim mi resmini? Ayzen'cim nereye gidiyoruz?
Dondurmacıya.
Evet gel bakalım.
Anne ben oradaki, ben oradaki dondurmacıyı istiyorum.
Hayır, buradaki de aynı, aynılarından burada da var. Burası en meşhur dondurmacısı bak buranın.
Aa, burada da mı böyle Elsa çilekli falan var?
Tabii canım, var var. Sen ma mavili mi istiyorsun şirinlerle?
He, ben seçeyim.
Ne istiyorsun?
Burası mı?
Burası mı?
Evet burası.
Girelim mi?
Evet duralım da.
Ee, hani dondurmaları biz göremiyoruz ki buraya.
Benim planım Heh, tamam. <laughs> Burası da Selanik Pastanesi.
Buradan alalım ya.
Olur. Burada buranın da dondurmaları güzelmiş.
Çok sıra var.
Aynen sıra şuradan geldi bana.
Ben böyle
İyi sıra var. Güzeldir.
Hop hop yürü bakayım.
buradan mı aldım?
Evet buradan alacağız. Şuraya oturalım.
Hadi oturalım.
Nerede istiyorsun? Annesi ileride istiyormuş. Gel. O kızım istediğini yapalım.
Ayzen ilerideki dondurmacıdan almak istedi.
Tamam hadi yürü. Tamam yürü.
Buranın da güzel dondurmaları ama biraz sıra var diye mi istemedin Ayzen?
Yok orada beğenmiş orayı. Oraya gidelim.
He. Tamam hadi nereden istersen oradan olsun. O zaman oradan alırız. Zaten yakın değil mi? Şurası herhalde bizim kumru yediğimiz yer şurası.
Şurası şurası işte geldik ya. Onun yan tarafı şurayı soruyor.
Ha, onun yan tarafı. Orası da şey meşhur Alaçatı dondurmacısı. Hayır.
Gel. Şurada duralım. Evet otur bakalım buraya.
Ayzen gözüne kestirmiş iyice dondurmayı.
Tamam.
Ya burası gölge canım.
Gel.
Hem şuraya Atlas Mert'i park edelim.
Baba burası.
Atlas Mert'in arabasını park ettik.
Ben külahın rengini ne mi seçeyim? Külah
Külahın rengini de seçebilirsin.
rengi şey yeşil olsun.
Kolay gelsin. Ne kadar dondurmanın topu?
Tamam.
Üç tane ben istiyorum.
He?
Ben üç tane üç istiyorum.
sekiz lira. Bir top. Hmm.
Ama bir topa iki tane çocukları yapabilir misiniz?
Bir topa iki tane yapıyor mu çocuğa yapsan? He? Sen bilmiyorsun.
Nodo'da bile yapıyorlar canım.
Ya haksızlık ama ben seçebilirim istediğim kadar dondurma. İstersen yüz diyorum, istersen bir.
<laughs>
Ne seçmenin yani dondurma?
İki top hakkım var Ayzen'cim. Herkesin ikişer top var çünkü yapmıyorlar. Bir top, bir top, iki tane karıştırıyor mu çocuğa? Evet. Tamam eyvallah. Şimdi seç bakalım.
İki hakkım var Ayzen'cim, hadi bakalım.
Hatta iki topluk ayarla sen çocuğa.
O Red Bull'lu kızım.
Reklam.
Olmaz o.
Sağ olasın. Ne istiyorsun kızım? Dört çeşit seçebilirsin şu anda.
Şu el salıyla şey istiyor galiba.
Yani dört tane mi aldım?
Evet.
Ama ben de bir şu, e, şu böğürtlenli gibiden
Abisi böğürtlenli gibiden azıcık.
Bak sonra hakkın kalmaz.
Evet başka.
Önce şu el salıları seç de.
El salıdan.
elsalı, ondan şu çikolatalıdan
Şirinler var yanında.
Nutellalı'dan.
Nutellalı da.
Tamam.
Nutella,
Bitti zaten.
Son hakkın.
e, son hakkım.
Şirinler al.
Şey, şirinler istemiyor musun?
E, tamam, şirin alalım.
Tamam bitti. Teşekkür ettik.
Tamam.
Bir sürü seçimim oldu.
Bir sürü seçimin oldu.
Burası Alaçatı Köy
E, yeşil al.
Şey, bir tane daha koy.
Kurabiyecisi.
Koy üstüne.
Yeşil olsun dedi ama artık.
Yok yok ha, boş ver.
Şunların ikisinden değil mi?
Aha. Bir sürü seçimim oldu dedi o herhalde değil mi?
Evet, karıştı. Aynen karışık sever.
Aha.
Evet, Atlas Mert de burada bekliyor. İstiyor musun sen de?
Teşekkür ederim. Olsun abisi.
Evet, o da istiyor. Bak. Aa, o da istiyormuş.
Yapma.
Çocuk ayaklandı. <laughs> Ayzancığım yapmamış.
Sen ne istiyorsun?
Buyurun küçük hanım.
Ayzen'im gel hadi. Gel oradan al abiden ya da buradan al gel. Gel buradan al, yetişebilecek misin? Düşürme.
Bir dakika pardon.
Allah.
Oo.
Bir şey unuttum ben.
Bir şey unutmuş ya abi. Ne unuttu acaba?
Maraş dondurmacısı şakaları değil Ayzen.
Al bakalım.
Buyurun küçük hanım.
Aa, ne kadar güzel bir dondurma.
Bir dakika.
Bir şey daha unutmuş ya.
Dalgınlık, dalgınlık, dalgınlık.
Ayzen'in dondurması hazırlanıyor. Ayzen'cim.
Allah Allah.
Ay inanamıyorum ya, böyle dondurma da.
Bu sefer unutmadım, hayır.
<laughs>
Şaka yaptım sadece.
Yavaş düşürme.
Afiyet olsun.
Ayzen.
Teşekkür et abiye.
Bak o üstündeki çikolata, onu yiyebilirsin.
Çok güzel bir dondurma.
Teşekkür et abiye.
Afiyet olsun.
Evet biz de alalım şimdi.
Göster bana dondurmanı.
İbrahim'cim sen ne istersin? Tabii ki damla sakızlı mıydı?
Bir damla sakızı istiyorum ben. Aynen.
Evet. Bir topta.
Bir top da ne olsun bilemedim. Şu cappuccino. Çok güzel olmaz mı?
Damla sakızı cappuccino.
Bu yeni ya.
Evet, yeni ya, çok güzel. Buranın damla sakızı meşhurmuş değil mi? Deneyelim. Sen ne istiyorsun?
Ben mi? Ben.
Sen meyveli seversin.
Damla sakızı şeftali olsun.
Damla sakızı şeftali. Oo, bir sürü seçenek var, bir sürü.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Çikolata soslu olsun mu?
Olsun mu?
Olsun, kesinlikle olsun.
Tabii ki de.
Sen al, ben dondurmamı yiyeceğim.
Hadi bakalım. Çok parlıyor, gördün mü? Gece olsa hiç parlamaz. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Yaban mersini ve damla sakızlı mükemmel. Yaban mersini çok beğendim.
Hmm.
Afiyet olsun. Kızlar afiyet olsun.
Benimki sakızlı ve cappuccino'lu.
Ayzen seninki neli? He?
Ayzen'inki birçok
Parti.
O kadar karışık.
şeyli.
Ayzen'inki parti. Burası güzelmiş. Alaçatı Köy Kurabiyecisi. Beğenenler like atsın bakalım. Ayzen beğendin mi?
Otur anneciğim, otursan vereceğim bak. Otur.
Atlas'ın dondurma sevdası.
Al bakalım.
Al bakalım.
Bir yaşına üç gün kaldı, artık tadabilirsin.
Hadi hadi hadi.
Yiyecek misin? Aa, istemiyorum.
Yemedi.
Atlas Mert, yemek ister misin? Aa, ne kadar değişik. Yok, elinle tutma. Hmm.
Mutluyum.
Ben aslında Mert olsaydım kesinlikle hiç bırakmazdım.
Dondurmalarımızı yedik. Gerçekten çok güzel değil mi Ayzen'cim? Nasıldı dondurmalar? Ayzen.
Ben bitirmedim ki yani.
Ayzen daha bitiremedi. Ve
Ben zaten hep en sona kalırım.
ha.
Şu anda kurabiye ikram ettiler. Ben tadına baktım tabii içeride. Müthişti.
Ay ben de şimdi bakmak istiyorum.
Alaçatı Köy Kurabiyecisi. Arkadaşlar öneriyoruz. Çok iyi. Survivor Barış Murat Yağcı'nın amcasıymış. Ahmet abi içeride. Ahmet Yağcı. Çok ilgili bir beyefendi. Teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Müthiş ya kurabiye. Ben çok beğendim.
Çok güzel.
Dondurma da çok güzeldi ama kurabiye on numara.
Hı hı.
Zaten Selanik göçmeniymiş.
Ya.
Hı hı.
Bir Antalya olarak hiç daha önce boyoz yemedim. İzmir'den de yemeden gitmek istemiyorum. Burada insan biraz kendini kaybediyor. Boyozlarımızı aldık. Şimdi sakızlı kurabiye de almak istiyorum. Hı hı. Biraz da sakızlı kurabiye. Yok, sağ olun. Evet. Boyozlarımızı ve sakızlı kurabiyelerimizi aldık İmren'den. İmren'in fırın olan şubesinden. Bakalım. Tadacağız birazdan. Evet, Alaçatı gezimizi de bitirdik. Çeşme'de iki gün kaldık.
Elveda Çeşme. Artık Didim'e gidiyoruz. Bizden bu kadar.
Peki beğendiniz mi Çeşme Alaçatı gezimizi?
Ben beğendim. Her sene gelirim.
Evet, ben kesinlikle çok beğendim. Kesinlikle ben Çeşme Alaçatı insanıyım. <laughs> Gerçekten meğer biz buralıymışız.
Meğer biz buralıymışız.
Ee, gel Aynen, seneye daha çok kalmak istiyoruz.
Seneye daha fazla duracağız. Söz.
Çeşme Alaçatı gerçekten hem serin, püfür püfür sürekli rüzgarı var, efil efil hala şu anda esiyor. <laughs> Hem de sokakları çok nezih, çok sakin, denizi güzel, insanları güzel, değil mi?
Yavaş.
Baba orada mı denize
Evet, çok güzel.
Biz gidiyoruz.
gireceğiz?
Hadi görüşürüz.